Cumhuriyetimizin 100. yılını yaşadığımız bu yılda atamızın izinden bilgilerle donatılıp erdemle yoğruldunuz. Bugün bir mezuniyet yaşıyorsunuz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde nesiller yetiştirmeye devam ederken unutmamalısınız ki mezuniyet demek bir bitiş, veda demek asla değildir. Yeni bir yaşamın sizler için başlangıcının ilk işaretidir. Yeni bir hayat başlıyor sizler için ve yaşamınızın şu söyleyeceğim üç sözcüğün değerini daima bilin. Sağlık, saygı ve sevgi. Yolunuz aydınlık ve açık olsun. Kalın sağlıcakla, saygılarımla.